Şimdi e, bu dersimde e, Active Directory'nin grup hesaplarının yönetimi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. E, bu yönetimlerle ilgili grup hesapları oluyor, onlarla ilgili. Şimdi e, Active Grup e, Active Directory grup hesaplarında e, kullanıcı hesapları, bilgisayar hesapları, hatta şöyle gösterebiliriz. E, Active Directory üzerinden açalım. User Computers. Şimdi kullanıcı hesapları vardır, user'lar. Bilgisayar hesapları vardır. Ee, bir de grup hesapları var ekstradan. Ee, hatta bunu da şu şekilde e, new group tekniğinde e, işte hmm, işten ayrılanlar grubu olabilir mesela. İşten ayrılanlar. Evet. İşten ayrılanlar grubu olabilir. Niye oluşmadı burada? Grup. Ha, evet. İşten ayrılanlar grubu. Ee, grup nesneleri de bu Active Directory kullanıcıların e, ağ üzerinde paylaştırılmış olan kaynaklara hani erişimlerini e, ve izinlerini kontrol etmek için sağlanır. Yani aslında biz burada e, grup oluştururken e, hangi grubun hangi izne veya e, hangi paylaşıma e, ortak olup olmayacağını e, sağlamak için e, biz bu işlemi sağlıyoruz. Şimdi ağ üzerinde paylaşım açılmış bir e, veri varsa veya bir bilgi varsa, yani birden fazla kullanıcının bu erişime söz konusu olması e, bu kullanıcılara tek tek izin atamak yerine bir grup oluşturup, yani örnek veriyorum işte Ahmet işten ayrıldı, Mehmet işten ayrıldı, teker teker bunlara işten ayrıldı yazmak yerine bir işten ayrılanlar grubu oluşturup buna içerisinde bu e, kullanıcıları üye yapmak e, daha da e, kolaylaştırır. E, o yüzden e, izin atamaları yaparsak, yani tek bir grup üzerinden izin atamaları yaparsak daha kolay olur. Yani örnek veriyorum, siz burada geldiğiniz zaman kullanıcıya e, yeni bir kullanıcı oluşturup, örnek veriyorum user, işte user sıfır bir dedik, örnek veriyorum. E, buradan da user sıfır bir dedik, kullanıcı oluşturduk diyelim. Örnek veriyorum. Şifre tabii girmemiz gerekiyor. Büyük A küçük A bir iki üç dört beş, büyük A küçük A bir iki üç dört beş. Biz buradan direkt ee, Add to group dediğimiz zaman e, bize buradan e, işte işten e, dediğimiz zaman işten ayrılanlar grubuna dahil ediyor. Bakın, burada dahil etti şu anda. Şimdi biz buradan tekrardan kontrol ettiğimizde işten ayrılanlar grubunda e, üyeliği göreceğiz. Bakın, user sıfır bir. Yani ben buradan direkt e, teker teker üyelere, e, user'lara gelip buradan işte örnek veriyorum properties'ini, açıklamasına işten ayrıldı yazmak yerine direkt add to group dersek e, bu işten ayrılanlar grubu oluyor aslında. Yani bu daha da işimizi kolaylaştırıyor. Fakat burada şöyle bir durum var. E, şimdi işten ayrılanlar grubu oluşturduk, evet. Şimdi bu grupların bir de türleri var. E, bu gruplar üzerinden bahsetti, bahsedersek bu grupların türleri var. Bu türler üzerinde e, şöyle işlem sağlayabiliriz. Örnek veriyorum. Properties'ine geldiğimiz takdirde grupların, örnek veriyorum grubun. E, şimdi iki tip grup tipi var. Grup scope var. Bir, bir tanesi e, security yani güvenlik grubu. Diğeri de distribution. Distribution grubu. Güvenlik grubu e, sistem içerisindeki kaynaklara, yani security grubu sistem içerisindeki kaynaklara izin ataması yapılmak için kullanılıyor. Yani e, kaynaklara izin vermek için. Distribution e, ise genellikle bu Exchange servislerde kullanılan bir e, grup oluyor. Hani e-posta dağıtımı yapmak için e, veya birden fazla e, kullanıcıya e-posta gönderimi sağlamak için bu işlem yapılıyor. E, yani normalde bu dağıtım grubu yani distribution grubu e, domain içindeki kaynaklara e, izin ataması için kullanılmaz. E, genellikle e, security grubu buna dahildir. E, güvenlik grubu ise yani distribution grubu ise e, tavsiye edilen, yani normalde bu e-posta dağıtımı e, kullanılabilir ama bu çok tavsiye edilen bir yöntem olmuyor. Şimdi bizim e, aslında ilgileneceğimiz e, gruplar, grup scope'lar. üç tane grup scope'umuz var bizim. E, Global, Universal ve Domain Local var. Şimdi Domain Local e, normal şartlarda e, biz biz üye oluşturduğumuz takdirde otomatikman zaten domain local üzerinden geliyor. E, sen oluşturduğun domain içerisinde görüntülenebiliyor. Yani dolayısıyla domain içerisindeki kaynaklara sahip olduğu izinler doğrultusunda erişim sağlanabiliyor. Global e, global e, grup hem kendi domaininde hem de güven ilişkisi olduğu, yani trust kurduğu e, diğer domainlerde görülebiliyor. Yani hem global kendi grubunda görülüyor hem de trust ilişkisi kurduğu, trust'ı da ileriki zamanlarda anlatacağım. Trust ilişkisi kurduğu domainlerde görülebiliyor. Yani dolayısıyla hem kendi domaininde hem de güven ilişkisi kurduğu, yani e, buna e, dosya alışverişi veya diğer izinle oturum açma işlemleri yaptırdığı e, diğer domainlerde kullanabiliyor. Universal e, bu bulunduğu Universal grupta bulunduğu forest yapısı içerisindeki tüm domainler, yani sizin bir forestunuz varsa buna işte Cihan Dikkaya olur, Dikkaya Cihan olur. Forest içerisinde tüm domainlerde erişim sağlıyor. Tekrardan özetlersek, domain local sadece oluşturduğu domain içerisinde görülür. Yani dolayısıyla sadece oluşturduğu domain içerisinde kaynaklara sahip olduğu için izinler doğrultusunda erişim sağlayabilir. Global hem kendi domaininde hem de trust ilişkisi olduğu e, domainden görüntülenebiliyor. Universal bulunduğu tüm forest içerisindeki domainlerden e, erişim sağlanabiliyor. Yani burada da gösterdiğimiz gibi oluyor. Hatta şurada e, ben bir tablo oluşturmuştum. Size de tabloyu paylaşabilirim. Şimdi şöyle ilerlersek biz öncelikle. Şimdi şöyle ilerlersek bizim grup alanımız Universal Global Domain. Grup üyeliklerimizde daha önce bahsettiğim gibi Universal'da eğer bu grup üyesi ise, bu Universal'daki bir üye ise <clears throat> bu forest içerisinde, yani domain içerisinde trust ilişkisi olduğu <clears throat> herhangi bir tane domainden, yani benim cihandikkaya nokta local domainim var. Bir de dikkaya cihan nokta local domainim var. Bu domainin user ve computer hesaplarından üye olabiliyor. E, forest içerisinde trust ilişkisi olduğu, yani ben diyelim ki cihan dikkaya nokta local'im, diğer domaini dikkaya nokta local, ben e, onunla e, trust ilişkisindeyim. Onun <coughs> onun herhangi bir domaininden global gruplarında görüntülenebiliyor, üye, üye olabiliyor. Bir de forest içerisindeki, yani demek ki trust ilişkisi olduğu universal gruplardan görüntü, grup üyeliği. Yani bu universal hem universal grubu üyesi hem de global gruba hem de user computerlarına.
Bunun yine izin atamaları da ilk bahsettiğim gibi trust kişisi olduğu e, domainlerde olabiliyor. Erişim alanları aynı şekilde yine trust kişisinin olduğu erişim alanı sağlayabiliyor ve tüm forestlardan erişim sağlanıyor. Yani sizin fortunuzda bulunan tüm domainlerden erişim sağlanabiliyor. Grup tür dönüşümü, yani diyelim ki ben Universal gruptan e, farklı bir gruba geçmek istiyorum. Domain gruba geçebiliyorsunuz, Universal'dan domain'e veya globale geçebiliyorsunuz ama globale geçmek için de globalin içerisinde, yani bu global lokalin içerisinde başka bir universal grup üyesi olmayacak. Yani Universal'den global gruba geçerken bu globalin içerisinde herhangi bir e, universal grup üyesi daha önceden olmayacak. Hatta şöyle bir tablo da yapmıştım ben. Yani Universal'dan globale geçerken içerisinde universal kesinlikle olmayacak. Yani baştan alırsak forest içerisinde trust kişisi olduğu domaindeki user ve computer hesaplarından e, üye olabiliyor, üyelikleri olabiliyor. Forest içerisindeki trust kişisi olduğu global gruplar üye olabiliyor. Yani universal grupken, grup alanı universal grupken bu adam global gruplara da üye olabiliyor aynı şekilde. Yani global grubun da üyesi oluyor ve universal gruba da üye olmuş oluyor. İzin atamasıyla erişim alanları aynı. Ee, ikisi de e, trust kişi oldu. Hatta erişim alanında forestlardan erişim sağlayabiliyor. Grup türü dönüşümde ise domain local'e dönüşebiliyor. Bir de global local'e dönüşebiliyor. Fakat global local'ın içerisinde herhangi bir tane daha öncesinde üye olmuş universal grup üyesi olmayacak. Gelelim global gruba. Bu da yine aynı şekilde sadece bunda Forest'tan haricinde sadece içinde bulduğu domainden e, user ve computer hesaplarına erişim sağlayabiliyor. Yani içinde bir domain var. Örnek veriyorum cihandikkaya nokta local'in e, user ve computer hesaplarına ulaşım sağlayabiliyor. Bir de domain e, global gruplara erişim sağlayabiliyor. Buradan farkı e, yani universal gruba erişim sağlayamıyor bu. İzin atamalı yine universal grupla aynı. E, trust kişisinin olduğu ve e, forest'lara yine aynı şekilde erişim sağlayabiliyor. Bunun dönüşümü, yani globalden universal'a dönüş yaparken de e, sadece içinde global olmayacak. Yani universal'a geçerken burada e, biz universal olmak demiştik. Bu da tam tersi aslında. İçerisinde global üyesi barındırmadığı sürece universal'a dönüşüm sağlayabiliyorsunuz. Domain local'de ise yine aynı şekilde e, Universal'da aynı. E, yine computer hesaplar olmayacak Forest içerisinde e, herhangi bir dönemler gösteriliyor. Yeni global gruplar, universal gruplar. Bir de domain lokal grubunda ana global olarak sadece içinde bulunan domainin e, lokal grupları olarak gözükebiliyor.
İzin atamaları sadece bulunduğu domainden yapılabiliyor. Farklı bir domain üzerinden izin ataması yapılamıyor. Ee, yine aynı şekilde erişim alanları dışarıdaki domainden, yani dikkaya nokta local'den erişim sağlanamıyor. Eğer tür dönüşüm yapılmak isterse de Universal'a dönüş yapılabiliyor. Bunda içerisindeki başka bir domainin lokal grup üyesi barındırmıyor sürece. Yani domain lokal bu e, Universal'ın içerisinde e, herhangi bir domain lokal grup üyesi olmayacak. Yani özetlersek Universal'ın globale çevirirken, örnek veriyorum, içerisinde, Universal'ın içerisinde, yani daha doğrusu e, içinde Universal olmayacak globalin içerisinde. Globalden Universal'e çevirirken de tam tersi, içinde global olmayacak. Domain'den Universal'e çevirirken de içerisinde domain olmayacak. Yani özetiyle bu aslında. Yani bu türler biraz e, işlem yapılması gereken konular oluyor aslında ama kaba taslak hani bu şekilde bir işlem sağlarsanız bu tabloya göre daha sağlıklı bir e, yol izlemiş olursunuz. Ben de buradan bu şekilde size aktarmak istedim. İleriki derslerde de e, bu grup türleriyle ilgili uygulama da yaparız. E, üyelikler, kullanıcılar açarız. Onlarla kullanıcı ve grup türleri hakkında bilgi vermeye çalışabiliriz. O şekilde bir işlem sağlarız.